Selamlar, ben Kadri Tuğlu, Ölüdeniz Hava Oyunları'nın kurucusu ve e, ko- koordinatörlüğünü yapıyorum. yirmi bir yıldan beri bu işin bilfiil başındayım. Bu sene organizasyonu Eğileler olarak düşündüğüm ve e, en e, gönülden devretmeyi düşündüğüm Abdullah ve e, Yasemin kardeşlerimize, Cloudways'e devrettik. Artık organizasyonda ve koordinasyonun başında onlar olacaklar.
Ölüdeniz'deyiz. Ölüdeniz Air Games'teyiz. yirmi ikincisini yaptığımız Air Games'te bu sene bizi neler bekliyordan önce neden Air Games çok önemli? Bizim marka değerimizi tüm international camiaya verdiğimiz tek etkinliğimiz diyebilirim.
Geride bıraktığımız yirmi bir yılın yaratmış olduğu güvenilirlik ve prestijle birlikte havacılık dünyasının en önemli er meydanlarından birinin haline gelen organizasyonumuz. Hali hazırda şu an dünyada isim yapmış birçok sporcunun bedelsiz kendi yaptıkları şovlarını sergilemeleri için katıldıkları yegane organizasyondur.
Bu organizasyon minik bir uluslararası olarak başlamışken şu anda dünya çapında elli ülkelere, altmış ülkelere ve bin sporculara ulaşan bir etkinlik haline geldi.
Yamaç paraşütü sporunda yirmi iki yıl sürdürülebilir halde yapılan bir organizasyon ülkemizde yok. Dünyada bu organizasyonun adı Kapikar, ülkemizde de Ölüdeniz International Air Games.
Bizi bu sene bütün yaz sürecinde antrenmanlarını, hazırlıklarını yapmış olan dünyaca ünlü sporcuların tandem yamaç paraşütlerini atlayarak gösteri, yapacakları gösteriler bekliyor.
İzleyicileri biraz boyun ağrısı bekliyor çünkü herkesin aklı hep yukarıda. Biraz da gözlerimiz bulanıyor çünkü hep yukarıda bir atraksiyon var.
Bunu sadece bir tek kişinin atlaması olarak düşünmeyin. İkili, üçlü, dörtlü iplerle oluşturulmuş line'lar üzerinden yapacakları atlayışlarla gerçekten kalbimizi ağzımıza getirecek olan gösterilerden bir kısmı bekliyor. Binin üzerinde katılımcıyla altmışın üzerinde ülkeden farklı farklı uluslararası isimlerini tarihe gerçekten güzel altın harflerle yazdırmış sporcularla çok güzel bir organizasyon bizleri bekliyor.
Havacılık camiasında yirmi iki yıl sürdürülebilirliğini korumuş çok fazla organizasyon yok ama Air Games yirmi iki yıldır beri yaşıyor ve kurucuları Cloud nine, Kadri Tuğlu ve Ali Sonat'a teşekkür ediyorum.
Dünyanın en namlı, en önemli sivil havacılık organizasyonu haline getirdik bunu. Daha da gelişeceğini ve artık fuarlaşma ve benzeri yatay entegrasyona getireceğini düşünüyorum. Olay emin ellerdedir. Gönlüm çok rahat. Herkese başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.